İsmim Berna, İsias enkazından sağ çıkarılan turist rehberlerinden biriyim. Ben depreme şahit oldum. Deprem olurken hemen uyandım ben. Çığlıklara ve sallantıya uyanmıştım zaten. on on beş saniyede otel yıkıldı. Ben de hani çıkamayacağımı biliyordum zaten ama e, panik yapmadan hemen hayat üçgeni yaptım e, duvar ve yatak arasına. E, zaten sonrasında da otel çöktü. Ben yaklaşık on san-, şey, on dakika kadar baygın kaldım. Daha sonrasında bilincim açıldığında enkazda uyandım. E, telefonum düşmemişti. O ucunda ip vardı, onu bileğime dolamıştım iki defa neyse ki. E, telefonum düşmeyince feneri yakıp enkaza, yani nerede olduğuma, ne durumda olduğuma baktım. E, daha sonrasında dahil olduğum WhatsApp gruplarına yazdım. Ulaşabileceğim, e, acil durum numaraları, arkadaşlarımı, e, herkese yani yazıp aramaya çalıştım. Sonrasında ben altı yedi saat kaldım. Çıktıktan sonra sağ olsun beni siviller çıkardı. Çıktıktan sonra, e, enkazın üzerinden şöyle bir etrafa baktım otele. E, tek kat olmuştu koskoca otel. <clears throat> Ve, e, öne doğru sarmal bir şekilde yıkılmıştı. Uzmanların da söylediği gibi, e, duruşmada bilirkişi raporu dışında uzman görüşleri de, e, baz alındı, dinlenildi. Daha sonrasında, e, sanıkların ifadesine gelecek olursak da sanıkların ve, e, onların avukatlarının ifadesinin hiçbir söylemine katılmıyorum. Çünkü, e, birinci derecede etkilenen ve şahit olaraktan, e, tüm vücudumla, kulağımla, gözümle şahit olduğum kadarıyla, e, aşağıda da ve ifademde de söylediğim gibi hiçbir şekilde hiçbir şey onların söylediği gibi değildi. E, yani yaşayan bilmez gerçekten, e, hissedemez de belki ya da empati kurabilir bilmiyorum ama bu karar, e, alındığında, mahkeme kararı verildiğinde daha doğrusu, e, kararın hepimizin, e, iyi niyetine verileceği şekilde kanaatindeyim. E, buna inanmak istiyorum daha doğrusu. Çünkü yetmiş iki kişiyi kaybettik orada ve bu yetmiş iki kişi sadece sayıdan ibaret değil. E, birçok insanın eşi, dostu, çocuğu, arkadaşı, anne, babası, sevgilisi, yani her biri bir bireydi. yetmiş iki kişi deyip geçmememiz lazım. E, bu karar dahilinde de yani olumlu bir şekilde karar verilirse inanıyorum ki hiçbir şekilde bundan sonra, e, yapılan oteller, binalar, e, sağlam bir şekilde yapılarak, yani bu <clears throat> bu baz alınarak yapılır diye düşünüyorum. Umarım, e, güzel sonuçlar alırız.